Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evden sesleniyoruz. Günlerden pazar. Bu hafta deniz kenarına gittik gitmesine ama haftalardır hiç yüzmek için gitmemiştik. Bu haftayı yüzerek değerlendirdik. Hava oldukça güzeldi. Aslında balık da tutulabilirdi. Kenardan bir iki deneme yaptık ama Çetin abilerle birlikte. Baktık pek balık yok. Bir de artık okulların açılmasından önceki son hafta sonu denize girenler vardı yine. Hadi dedik biz de bu haftayı denize girerek değerlendirelim, çok uğraşmayalım. Ama Yasin yine yapacağını yaptı. Yasin tekneyle çıktı. 2 gün arka arkaya çıktı üstelik. İlk gün 5 tane, ikinci gün 2 tane palamut yakalamış. Yakalarken de çektiği videolar var. Bu hafta sizlere onları göstererek videomuzu ilerleteceğiz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yasin geldi. Yasin balık tuttu diyorlar senin için dün.
Ya tutmamıştır onları ya.
5 tane palamut aldım.
Kaç tane?
5.
Bakalım videoyu gösterelim arkadaşlara.
Ama hepsini ileride SSK kampının orada aldım. Bir tanesini sadece şurada aldım.
Anladım.
İleride. Ne haber abi? Nasılsın?
İyi ya. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben valla şimdi yine açacağım bakalım. Nasip kısmet olursa.
Hadi bakalım.
Gerçi kalabalığız ama.
Videoya çek videoya. Yan olsun videolar.
Agop'tan almıyorsun palamutları.
Nasıl? Kim?
Agop'tan, balıkçı Agop'tan.
Agos kim ya?
Agop agop diyorlar ya Yunanlılar.
He, ben bilmiyorum.
<laughs> O Fiko'yu biliyor ya. <laughs> Fiko'yu biliyor.
Fiko'yu bilen tek kişi var. Şeref abi, o daha iyi bilir.
Balık tutan tekne geçiyormuş yanından, ondan
Yasin.
Buyur abi.
almışım.
Çekersen videoyu yan çek.
Tamam.
Anladın değil mi?
Telefonu dik tutmayayım ben.
Hayır, yan çek ki şey olsun.
Büyük.
Arkadaşlara daha güzel gösterelim. Hadi bakalım.
Dolaşmış yavrum o.
Dur ben geleyim yardım abla. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, palamutumuz geldi. Şimdi alalım. Gelsin palamutlar. Gelsin palamutlar. Haydi bakalım. Bira bismillah.
Ha maşallah. Ha maşallah. Evet. Palamutumuz geldi. Şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe. Hemen livara.
Yasin göster bakalım balıkları bir. Evet, Yasin yine balıkları tutmuş. Dur yaklaşıyorum. Oo maşallah. Yarım kilo var mı tanesi? Kaç santim uzunlukları? Limitte mi?
Çıkmaya mı geldin? Balıkları göstermeye mi geldin?
Tane değil bu.
Biraz ağır gibiydi ama onu çekme. Göremiyorum ki hiçbir şey. Sen şöyle gör.
Ne? Bize yüzüyor şu an. Bak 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 nasıl zıplıyor. Bak bak bak.
Nereden buraya aldık?
Hayatım. Tut. Tut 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 tut. Çek.
Aşkım çocuklar ya.
Tamam. Tamam tamam. Tut sen sadece hayatım. Hayatım tut sadece.
Allah.
Aşkım oltayı sadece tut. Başka bir şey yapmana gerek yok.
Bir şey yapmıyorum. Göremiyorum.
Geldi palamutumuz.
Bu haftalık bu kadar. Denizde kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Videolarımızı eğer beğeniyorsanız beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.